Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, bugün inşallah bir iki rekat namaz kılacağız. Namaza nasıl durulur? Namazda yapılması gereken hareketler nasıl olması lazım? Ve arada faziletli zikirler, namazın içinde yapılan faziletli zikirler, öyle faziletli zikirler var ki inşallah bunları teker teker, tane tane anlatacağız. İnşallah bunlarla amel edersek Allah'ın izniyle namazlarımızı bir nebze düzeltiriz. Şimdi evvela namaza niyet ederken iki rekat mesela sabah namazının sünnetini kılalım. Sabah namazının sünnetini kılıyoruz. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için bugünkü sabah namazının sünnetini kılmaya diyoruz. Şimdi evvela ayaklar arasında, iki ayak arasında şu kadar bir boşluk olması lazım. Dört parmak. Edebi budur. Ayaklar böyle iki boşluk işaret. Yani tam şöyle baktığınız zaman dört parmak boşluk. Buna az çok bakacaksınız. Ayarlarsınız. İki ayaklar böyle kıbleye bakacak. Ayakların biri böyle biri böyle olmayacak. Bunu iyi anlayın Allah'ın izniyle. Bak böyle olacak ayaklar. Şimdi evvela Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için sabah namazının sünnetini kılmaya diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Parmaklar kulak memesini diyor. Allahu Ekber diyoruz. Elleri bağlıyoruz. Eller göbeğin biraz altında, hafif altında olacak. Biraz, yani elimizde şu el burada, sol el burada, sağ elde üstünü kaplıyor. Böyle duruyoruz. Ayaktayken gözler secde ettiğimiz yere bakıyoruz. Ayaktayken secde ettiğimiz yere bakıyoruz. Ayakta durmaya kıyam denir. Kıyam. Şimdi ayaktayken evvela Sübhaneke ile başlıyoruz. Sübhaneke'den sonra Euzu Besmele çekiyoruz. Sonra Fatiha, sonra Zamm-ı Sure okuyoruz. Şimdi başladık. Sübhaneke okuduk. Euzu Besmele çektik. Fatiha, Zamm-ı Sure dedikten sonra ne yapıyoruz? Rüküye eğiliyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Bitirdik. Elleri yana salıyoruz. Direkt kütleye atmıyoruz. Bakın tane tane. Mesela Zamm-ı Sure okuduk. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Üç defa tane tane. Kalkıyoruz. Semiyallahu limen hamideh. Semiyallahu limen hamideh dedikten sonra Allahümme Rabbena ve lekel hamd diyoruz. Şunu da eğer nafile namaz kılıyorsak söyleyebiliriz. Kalkıyoruz mesela. Allahümme Rabbena ve lekel hamd hamden kethiran tayyiben mübareken fih dersek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o kişinin sevabını yazmak için bütün melekler yarışır. Şimdi kardeşler rükûyu karşıdan yaptık ama bir de yandan nasıl olmamız lazım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rükû eğildiği zaman Allahu Ekber dediği zaman bel dümdüz. Bakın boyun böyle de olmayacak, Böyle de olmayacak. Dümdüz. Ben şu anda tam yani düz yapamasam bile şu anda olması gereken bel dümdüz olacak ve kafa düz olacak. Ama gözler nereye bakacak? Rükûdeyken gözlerimiz ayak uçlarına bakacak. Rükûdeyken gözlerimiz ayak uçlarına bakacak ve ellerimiz diz kapaklarına olacak. Hafif açık olacak. Karşıdan yaptık, bir de yandan tarif ettik şimdi. Rükûdayız. Subhane rabbiyel azim, Subhane rabbiyel azim, Subhane rabbiyel azim dedik. Semiyallahu limen hamideh. Allahümme rabbena ve lekel hamd. Hamden kethiren tayyiben mübareken fih. Yani bunu erkekler de kadınlar da söyleyebilir. Şimdi ne yaptık? Bunu söyledik. Ne yapacağız? Secde edeceğiz. Ne yapıyoruz? Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Bakın secdedeyken parmaklar kapalı. Secdedeyken parmaklar kapalı, gözler açık ve burnumuzun ucuna bakıyoruz. Secdeden kalkınca Allahu Ekber diyoruz.
Erkekler için sol ayak, bakın sol ayak yatık, sol ayak yatık, sağ ayak dik, parmaklar kıbleye bakacak. Bakın sağ ayak dik, parmak uçları kıbleye bakacak. Secdede de aynı şekilde bakın. Secdeyi bir daha gösteriyorum.
Parmak uçları secdede kıbleye bakacak secdedeyken. Bazı kardeşler böyle yapıyor bakın. Böyle bir şey yok. Böyle yapacağız. Parmaklar kırık olacak. Secdeye bakacak. Secdedeyken karşıya bakacak.
Otururken sol ayağımız kırık, sağ ayağımız dik ve içeri bakacak. Şimdi ilk secde yaptık. İlk secdeden kalktıktan sonra, şimdi kıymetli kardeşler, birinci secdeden kalktık, ne yaptık? Oturduk. Sol, sağ ayak dik, parmak kırık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki iki secde arası yapılan dua reddolunmaz. Peki iki secde arası biz ne duası yapabiliriz? Şimdi secdeden kalktık, oturduk. Rabbi gfirli diyebiliriz. Rabbi gfirli ya da Ya Rabbi gfirli. Ya Rabbi beni affet, beni mağfiret eyle, bağışla beni. Bu. Ben öyle yapıyorum. Ben diyorum ki mesela Ya Rabbi gfirli. Kalkıyorum secdeden, oturuyorum. Ya Rabbi gfirli diyorum. Niye? Bunu yapamasak bile, ben beceremem bile diyorsan secdeden kalktığımız zaman bekleyeceğiz. Hemen oturmayacağız. Bir Subhanallah diyecek kadar beklememiz lazım. Vücut mafsalları yerine oturacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeden kalktığı zaman o kadar çok oturuyormuş ki sahabeler ikinci secde yatmayacak zannediyormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı. Şimdi ilk rekatı anladık. İkinci secdeyi yaptıktan sonra ilk secdeyi yaptık, kalktık. Ya Rabbi gfirli dedik. Yatıyoruz tekrardan.
Eller kapalı. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la.
Ne yapıyoruz? Arada şunu söyleyeyim. O da otururken hafif parmaklar açık olacak. Parmaklar açık olacak. Mesela secdedeyken kapalı. Kalktık. Hafif açıyoruz. Sonra tekrar yattıktan sonra kapatıyoruz parmakları. Ne yapıyoruz? İkinci secde yaptıktan sonra Allahu Ekber diyoruz. Tekrardan elleri bağlıyoruz. Gözler nerede olacak? Secde yaptığımız yerde. İkinci rekata kalktık. Tekrardan Subhaneke okumuyoruz. Direkt Besmele Fatiha. Besmele çekiyoruz. Fatiha-i Şerif okuyoruz. Yine gözler kıble şeyde, secde yapacağımız yerde eller bağlı. Sonra bir Zamm-ı Sure okuyoruz. İhlas, Felak, Nas hangisini okuyorsak inşallah. Ondan sonra tekrardan elleri kenara salıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Eller diz kapaklarında, parmaklar hafif açık. Bel dümdüz olacak. Kafa belle hizal aynı hizada olacak. Gözler ayak ucuna bakacak. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim dedikten sonra Semiallahu limen hamideh. Allahümme Rabbena ve lekel hamd hamden kethiran tayyiben mübareken fih dersek çok faziletlidir. Sonra tekrardan Allahu Ekber diyoruz.
Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala diyoruz. Bakın erkeklerde kollar yere değmeyecek. Bakın erkeklerde kollar yere değmeyecek. Erkeklerde böyle bir şey yok. Böyle bayanlar yapar. Erkeklerde böyle bir şey yok. Açık olacak. Erkeklerde açık olacak. Dediğimiz gibi birinci secde yaptık. Kalktık.
Allahu Ekber. Parmaklar hafif açık oluyor. Ya Rabbi gfirli diyoruz. Tekrardan
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala dedikten sonra
Allahu Ekber. Tahiyyata oturuyoruz. Tahiyyatta Ettehiyyatı okuyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Ondan sonra salli barik. Ondan sonra Rabbena atina, Rabbena afirli okuyoruz. Sabah namazının iki rekat sünneti böylelikle kılınmış oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bittik. Otururken göbeğimizin üstüne bakıyoruz. Şimdi bazı kardeşler diyor ki dizinin arasına da bakabilir misin diyorlar. Yani eftali kardeşim göbek üstü. Böyle durduğumuz zaman kardeşim parmaklar hafif açık. Göbek üstü bakıyoruz. Sağ ayak dik, parmak uçları kıbleye doğru kırık, içeri doğru. Sol ayağımızın üstüne oturuyoruz. Bu. Sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah derken buraya bakıyoruz. Omuzun ucuna. Bu tarafa ondan sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Böylelikle namazı bitiriyoruz. Şimdi arada faziletli bir zikir söyleyeceğim. Bir kimse sabah namazının farzından sonra ve akşam namazının farzından sonra ayağını kımıldatmadan, aynı bu şekil, şu model. Bakın bu model kımıldatmadan namaz bitti mesela, selam verdin, selam verdin. Sabah namazının farzı ve akşam namazının farzından sonra unutmayın, farz biter bitmez selam verince La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu 9 kere söyleyecek. 10.sunda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir derse o kişi diyor o gün ne günah işlerse işlesin bu zikirden aldığı sevabın faziletini geçemez. Yani bu günaha teşvik olsun diye bir şey değil. Mesela adam o gün ne yaptı? Allah korusun zina etti. Ama adam namaz kılıyor kardeşim. Zina çok kebair günah ama bu zikir o kadar eftal ki bu zikrin sevabı o zinanın tövbe sevabını, ama yapın anlamında değil, haşa yanlış anlaşılmasın bu. O kadar sevap ki onun günahından daha büyük bir sevap. Yani çok büyük günah. Dersin ki yani bugün ne yapsam ki, nasıl bir sevap yapsam ki bunun günahını bastırsa. İşte bu zikir onun günahını bastırıyor. Ve bir kimse sabah namazının farzından sonra ve akşam namazının farzından sonra 7 kere Allahümme ecini minennar, Allahümme ecini minennar, Allahümme ecini minennar böyle 7 defa derse o kişi sabah namazından söylerse akşama kadar cehennem o kişiye haram oluyor. Akşam söylerse sabaha kadar o kişiye cehennem haram oluyor. Böylelikle sabah namazının 2 rekat namazını size tarif ettim. 4 rekat olduğu zaman da yine aynı şekilde devam ediyoruz. Rükûsu, secdesi aynı. Şu anda yani önemli olan ayakta nasıl duracağız, nereye bakacağız, rükûda nasıl yapacağız, secdede nasıl yapacağız, bunları tek tek tarif ettik. Şimdi hanım kardeşler için de şekil olarak orada şey olarak belirteceğiz. Yazıları da ekleyeceğiz. Hanım kardeşler hiç merak etmesin. Erkekler için de hanımlar için de teker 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 neyi nasıl yaptığımızı inşallah anlamışızdır. İmama uyduğum zaman Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için bugünkü akşam namazını farzını kılmaya uydum hazır olan imama. Bütün namazlar için, vakit namazlar için böyledir. Uydum hazır olan imama. Böyle. Farz namazlarında imama uyduysak sadece Sübhaneke okuyoruz, susuyoruz. Hanefi mezhebinde. Hanefi mezhebinde bir kişi imama uyuyorsa Sübhaneke okur, susar. Rükûlarda, secdelerde tabii ki zikirlerini yapacak ama ayaktayken kesinlikle bir şey okumaz. Hanefi mezhebinde yani kesinlikle okumaz derken okumuyor. İmamı bekliyor, dinliyor. Mesela ben illaki okumak istiyorum, tekrar etmek istiyorsam diyorum diyorsa yapabilirsin ama en eftali yapmamak yani beklemek. İmama uydun, bekliyorsun. Sessizce en son zaten selamını veriyorsun, namazını bitiriyorsun. Kıymetli kardeşlerimiz, 2 rekat namazı Allah'ın izniyle tarif ettik. Allah rızası için uyuyoruz. Namazlarımıza dikkat edersek hayatımıza düzen gelir. Eğer bizim namazımız düzgün değilse, biz Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir şekilde namaz kılmıyorsak ahvalimiz perişan olur. Allah rızası için uyuyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.